Coşkuyu hep birlikte yaşayalım istiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen yedinci kuruluş yıldönümü yurt dışında coşkuyla kutlandı.
Evet sayın seyirciler, e, şu anda yanımızda Karlsruhe Başkonsolosluğundan Konsolos Murat Başar Bey var. E, Kendisinden duygu ve düşünceler alacağız bugünle ilgili olarak.
Efendim, Cumhuriyetimizin sekseninci yıl dönümü münasebetiyle Mannheim'da Atatürk Düşünce Derneği'ni tertip etmiş baloda bulunuyoruz. Sayın vatandaşlarıma bugünlere nasıl geldiğimizi şöyle kısaca bir özetlemek isterim. Herkes bunu biliyordur ama hatırlanması açısından. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da başlayan kurtuluş tarihimizin süreci yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla son bulmuştur. Bu arada Türk milleti büyük fedakarlıklar göstererek savaşlar neticesinde bu Cumhuriyet'in kurulmasını sağlamışlardır. Onun için böyle önemli günleri yurt dışında, özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımızın bir araya gelerek kutlamaları bizi çok memnun ediyor. Bunların unutulmaması, daha büyük coşkuyla kutlanması da en büyük arzumuzdur.
Bu akşam Cumhuriyetimizin seksen yedinci yılını kutluyoruz. Ee, bu geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
E, tabii ki memnuniyetle. Gerçekten e, Cumhuriyetimizin seksen yedinci yılını bugün burada e, rezidansımızda hem Alman dostlarımızla hem Türk kardeşlerimizle hem hatta buradaki kor diplomatikle, yani birçok ülkeden e, diplomatlarla birlikte kutladık. Bunun için çok mutluyuz, sevinçliyiz. Cumhuriyet'in e, önemini bugün bir kez daha e, idrak ediyoruz. Çünkü hepimizin bildiği gibi Cumhuriyet e, Atatürk'ün önderliğinde çok zor koşullarda düşman aşkı işgali altında verilen bir kurtuluş mücadelesinden sonra kurulmuştur ve bu eserin e, en büyük özelliği de Türk milleti bu cumhuriyetimizi kurarken bütün e, farklılıklarını, e, ayrılıklarını bir araya, bir tarafa bırakmış ve bir araya gelmiştir. Bence e, bu cumhuriyetin başarısının e, ana sebebi de bu birlikteliktir ve bugün bizim ihtiyacımız olan şey de bu birliktelik ve beraberliği korumaktır.
Efendim, sizin Hamburg'da başkonsolos olarak ikinci e, Cumhuriyet resepsiyonuna katılıyorsunuz. E, nasıl, yani ortamda kimler davet edildi? Ne kadar bir davetli kitlesi vardı? O konuda bilgi verin.
Evet, ikinci ilk sene tabii daha henüz yeniydim. Ee, başka bir mekanda verdik davetimizi. Yine çok yoğun bir kalabalık vardı. Ee, o zaman meclis başkanı, milletvekilleri gelmişti. Bugün de buraya, yani Hamburg Eyalet Meclis Başkanı gelmişti. Bugün de evde verdik, rezidansımızda verdik. Gerçekten çok güzel bir bina, yüz yıllık bir bina ve elli yıldır bir de ait, Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir, bir bina. Ee, sanırım konuklarımız son derece memnun kaldı. Türk yemeklerini sunduk. Tamamen sunulan meşrubatlar da hep Türk meşrubatlarıydı. Ee, hatta bir arkadaşımız da Türk döneriyle bile destek oldu. Ee, bugün buraya hem Schleswig-Holstein hem de Hamburg Eyaletleri Kültür Bakanları geldi. Bu da ayrıca bizim için son derece sevindirici oldu.
Yılı kutlamalarındasınız. Hemen düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla e, Cumhuriyetimizin bu seksen yedinci yılı e, yine hayırlı uğurlu olsun. Bundan seksen yedi yıl önce denildiği gibi. Yine nice seksen yedi yıllara diyoruz. İnşallah hep hayırlısı olur.
Tabii ki böyle bir güne e, davet edildik, katıldık. Buradaki e, çevreyi ya da dost arkadaşları gördük, sevindik. E, böyle bir güne e, tabii ki yaşatanlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel bir ortam. <laughs>
Cumhuriyet'in seksen yedinci yılında düşünmemiz gereken e, Cumhuriyet kurulduğunda e, hedeflerimiz neydi ve bunların ne kadarını gerçekleştirebildik? Onları e, bir düşünmemiz gerekiyor. Bilhassa e, çocukların okula devam etmesi.
Nürnberg Başkonsolosu Ece Öztürk Çil, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle bir resepsiyon verdi. Çok sayıda davetlinin katıldığı kutlamalarda Başkonsolos Ece Öztürk Çil, eşi Hasan Çil ile birlikte davetlileri kapıda karşıladı. Başkonsolos Çil davetlileri selamlayarak Cumhuriyet'in tarihi hakkında bilgiler verdi.
Wir feiern heute das siebenundachtzigste Gründungsjahr unserer Republik. Und ich bin sehr glücklich darüber, dass Sie, meine Damen und Herren, heute unseren Stolz mit uns teilen.
Nürnberg Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Ulrich Maly, Türklerin bu ülkenin bir parçası olduğunu belirtti.
Alles Gute zum Staatsgeburtstag. Ich freue mich eigentlich, dass Sie den Jahr für Jahr bei uns hier im historischen Rathaussaal feiern, in der guten Stube der Stadt. Ich freue mich heuer aber irgendwie ganz besonders, dass wir hier feiern. Ich freue mich ganz besonders, dass nach meinem Gefühl so viele da sind wie sonst nie. Christian Wulff hat in seiner Rede in Ankara vor dem Parlament gesagt, die türkischen Mitbürgerinnen und Mitbürger sind uns herzlich willkommen und sie gehören zu unserem Land.
Başkonsolos Ece Öztürk Çil, Postun Sesi mikrofonlarına yirmi dokuz Ekim mesajı verdi.
Cumhuriyetimizin seksen yedinci yılına ulaşmanın gururunu Nürnberg'de de tüm Almanya'da olduğu gibi bugün yaşıyoruz. Cumhuriyetimiz seksen yedi yıl önce kurulduğunda dünya bambaşkaydı. Sonra başka dünyalar, yeni dünyalar kuruldu. Hepsinde Türkiye Cumhuriyeti saygın yerini aldı ve almaya devam ediyor. Bu, burada yaşayan vatandaşlarımız açısından da bir güç kaynağı olması açısından önemlidir. Gençlerimizin gurur duyabilecekleri bir ana vatanları var. Bundan güç alabilirler ve burada sahip oldukları iki dil, iki kültürle dünyanın her yerinde çok iyi pozisyonlara gelebilecek şekilde kendilerini yetiştirebilirler. Ben onlara inanıyorum, güveniyorum ve Türkiye'den güç almalarını samimiyetle arzu ediyorum. Buradaki toplumumuz da ellinci yılına erişecek iki bin on bir yılında. E, nice elli yıllara daha iyi e, bir konumda girmeyi diliyorum.
Nürnberg'de akşam düzenlenen Cumhuriyet Balosu'na ise katılım yoğun oldu.
Revolutionären Handlungen hatte seinem Volk verholfen, aus dem Leben im mittelalterlichen
Muavin Konsolos Abdullah Tüylü ve Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Ayla Çokbudak olmak üzere çok sayıda Türk-Alman yetkilinin katıldığı baloda dostluklar pekiştirildi.
Milletin siyasi, toplumsal, iktisadi
Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Ayla Çokbudak misafirlere katılımlarından dolayı teşekkür etti.
War nicht nur ein erfolgreicher General. Mit seinem
Muavin Konsolos Abdullah Tüylü ise Türkiye'nin giderek daha güçlü bir ülke haline geldiğine değindi.
Türkiye Cumhuriyeti seksen yedi yıllık geçmişiyle oldukça genç bir ülkedir. Bu geçen süre içerisinde oluşma, gelişme, varlığını sürdürebilme, kendini kanıtlayabilme gibi yoğun çabalar içinde olmuş, birçok açıdan gelişmiş, tuttuğu aydınlık yol ile bulunduğu coğrafyada ve dünyada takdir edilen bir ülke haline gelmiştir.
Elvan Halk Oyunları Topluluğu'nun sergiledikleri Anadolu oyunları ayakta alkışlandı. Zürih'te düzenlenen törenlerde büyük coşku yaşandı.
Auf diese Weise leisten sie dem Land, in welchem sie leben,
Zürih Başkonsolosu Hakan Kıvanç seçkin davetlilere resepsiyon verdi ve tebrikleri kabul etti.
Burada bizlerle olabildiğiniz için sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Zürih'teki resepsiyona UEFA As Başkanı Şenes Erzik de katıldı.
İstiyorum. Ben de çok değişik duygularla doluyum bugün. Çünkü benim ilk kez Yurt dışında bir Cumhuriyet Bayramı kutlaması vatandaşlarımızla birlikte. Öncelikle seksen yedinci yılını kutluyorum herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı.
Resepsiyonda davetlilere hitaben konuşma yapan Başkonsolos Hakan Kıvanç, resepsiyona katılan herkese teşekkür etti.
Muhteşem bir katılımdı. Gerçekten salon gördüğünüz gibi
Doldu taştı.
doldu ve taştı. Vatandaşlarımızın öncelikle Cumhuriyet Bayramımızı böyle coşkuyla kutlama konusunda gösterdikleri ilgiye ben çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok gururlandırdı. Ee, aynı zamanda toplumun her kesimini temsil eden bir davetli kitlesi oluşturmaya çalıştık. Ee, sağ olsunlar hepsi de bizi kırmayıp geldiler. Ben çok mutluyum kendi adıma e, ve devlet adına.
Uzun zamandır İsviçre'desiniz.
Büyük coşku yaşayan vatandaşlarımız duygularını mikrofonlarımızla
Hemen hemen.
E, peki sizce İsviçre'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak nasıl bir duygu?
paylaştı.
Aa, çok güzel. Muhakkak öyle bir şey olmasa, iyi bir duygu olmasa ben gelmezdim buralara. Ki netekim her sene ya konsolosluğa veyahut elçiliğe giderim. Davet ederler beni. Memnuniyetle giderim. Türklerle birlikte e, kutlarız, tanışırız.
Bu seneki bayramın büyük bir hararetle kutlandığını şahit oluyorum ve bundan çok memnunluk duyuyorum.
Çok güzel bu duygu ama isterdim ki yani ben e, Sayın Konsolosumuz birkaç güzel kelime etti ama daha böyle güzel bir sinevizyon gösterisiyle ne bileyim o tarihimizi hatırlayalım. Böyle şeyler beklerdim yani açıkçası.
Ama o
Bence çok güzel bir duygu. Burada bunu kutlamamız bile bence onur verici.
e, bu akşamı nasıl buldunuz genel anlamda?
Çok güzel buldum. Ee, Hakan Bey'in konuşması, özellikle Cumhuriyeti Atatürk'ü konuşması çok hoşuma gitti. Ve her sene yapılmasını çok takdir ediyorum.
Çok güzel, çok coşkulu. Her zamandan daha coşkulu. Ben Bern'e de uğradım, Zürih'e de geldim. Yani döne döne kutluyoruz, seve seve kutluyoruz ve e, Cumhuriyet'in değeri daha da bir iyi algılıyoruz. Öyle öyle hissediyorum.